Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Denizli Milletvekili Sayın Gülizar Biçer Karaca. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kadın cinayetleri ve şüpheli kadın ölümlerinin araştırılmasına ilişkin grup önerisi hakkında Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunmaktayım. 2020 yılında yine aynı konuya ilişkin bir grup önerisinde bu kürsüden bir konuşma yapmıştım. 2020'den bugüne o önerge reddedildikten sonra neler değişmiş diye bir baktım. Neler değişmiş? Kadınların, kadın mücadelesinin en önemli kazanımı olan ve kadının yaşam hakkının en kıymetli, en üst düzenlemesi İstanbul Sözleşmesi'nden bir erkek aklıyla, bir imzayla hukuksuzca çıkılmış. Yetmemiş, bununla da yetinmemişsiniz. 6284'ü tartışmaya açmaya kalkıyorsunuz. Bu da yetmiyor. Daha ne yapıyorsunuz? Şüpheli kadın ölümlerini mücadele ederek, ailelere destek olarak ortaya çıkarmaya çalışan ve kadın cinayetlerinde gerçekten ailelere ve cinayete kurban gitmiş kadınlar için mücadele eden bir derneği kapatmak için dava açıyorsunuz. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği'ni kapatmak istiyorsunuz. İstiyorsunuz ki kadınlar ölsün, çünkü kadınları susturamıyoruz. Kadınlar ölsün ama kadınları öldürenler de elini kolunu sallayarak ortalıkta dolaşsın. Hatta mümkünse kadınlar ya balkondan düşmüş olsun ya pencereden atılmış olsun, düşmüş olsun, cinayet olsun ama kimin oradan attığı ve kimin katlettiği de ortaya çıkmasın istiyorsunuz. Değerli arkadaşlar, 2021 yılının Ekim ayında 27 Ekim günü hemşerim, çok sevdiğim bir kardeşimin kızı Şebnem Şirin katledildi. Az önceki hatip buna ilişkin değindiğinde şu canımı çok yaktı. Bir kadın arkadaşımız oraya laf attı. Değerli arkadaşlar, Şebnem kızımız bir cani tarafından önce boynu kesildi. Yetmedi, 12 bıçak darbesiyle katledildi. Ama ne oldu? Canavarca his oluşmamış. Değerli kadın arkadaşlar, değerli erkek milletvekili arkadaşlarım, bizler eğer buradan bu canice ruha, canilere dur diyemezsek, emin olun önümüzdeki yıl bu kürsüye geldiğimizde hala katledilen kadınları anmak ve sayılarını bu kürsüden açıklamak zorunda kalacağız. Bunlar önlenebilir mi? Tabii ki önlenebilir. Nasıl önlenir? Öncelikle İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmayı bir hata olarak, bir yanlış olarak kabul Sözleşmenin yürürlüğe girmesini sağlayıp etkin uygulanmasını sağlayarak, yetmez, cezasızlık politikasına da son vererek bu kadınlar öldürülmeyebilir. Geçtiğimiz günlerde yine Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun duruşmasındaydı, kapatma davasında. Bizler kadınları katledenlerin duruşmalarını adliye koridorlarında izlemek yerine katledilen kadınların failleri ortaya çıksın diye mücadele eden kadınların duruşmalarına gidiyoruz. Bu içimizi acıtmalı, her birimizin içini acıtmalı. Aysun Yıldırım balkondan düştü iddia ediliyor, çalıştığı iş yerinden ve savcılık tarafından takipsizlik veriliyor. Ama mücadeleyle Aysun Yıldırım'ın maalesef öldürüldüğü ortaya çıkıyor ve faili hakkında tutuklama kararı çıkıyor. Eğer mücadele edilmese ortaya çıkmayacaktı. O nedenle bu önergeyi